Kızımızın evliliği bozuldu. Ama biz türbe ziyaretine gidiyoruz. Kızlarımızın mutluluğu için geleceğim ama bu insanlar nasıl her şeyin iyi olacağını söylüyor ki?
Ya daha sabah görüştük. Sanki bilmiyorsun. Sen Murat'ı buldun mu ondan haber ver.
Ya benden kaçar mı hiç? Evde. De işte gece dağıtmış biraz. Ya genç adam tabii.
E, fuara niye gitmemiş?
Hayat, şu yeni asistanı var ya. Ya geçen gece rahatsızlanmış biraz da. Abim de onu yalnız bırakamamış.
Ah ah canım kızım. Allah nazarlardan saklasın yavrum. Ver bakayım Murat'ı.
Gece tam on ikide karşımda kimin yüzünü görürsem ömür boyu...
Bu bana biraz umut vermişti ve yönümü değiştirdim. Bu bana yönümü gösterip umut vermişti.
Senin için Anjali'yi boşayacağım Khushi. Telefonu kapatır kapatmaz Lallan'ı ara ve orayı tamamen yakıp kül etmesini söyle, anladın mı beni? Arnav Singh Raiza da ölsün istiyorum. Duydun mu beni?
Aslında gelişim gösteren bir karakter. Tek başına sadece hani bir yerde bir şey oluşmuş değil ama oradaki espri anladığım kadarıyla e, Madhubala onu sürekli olarak, başlangıç için söylüyorum ilk sezon için, sürekli olarak değiştiren, dönüştüren, e, belki ona hayatı öğreten, e, biraz çocuk bir karakter.
Hiçbir şey söylemiyorsun. Neredeydin? Neden kimseye haber vermedin? Seni kaç kere aradım, kaç kere ulaşmaya çalıştım bilsen nasıl?
Neden? Gitmem kalmam senin için önemli mi?
Önemli tabii. Ne kadar endişelendim bilmiyorsun.
Benim için mi?
Evet, senin için.
Kesinlikle doğru. Oyunculuk eksikliği, deneyim eksikliği, her şeyden önce deneyim eksikliği. Şimdi bakın sizde belli bir bir şey olmalı ki siz böyle evet bile olsa bir bir şey söyletilmiş size stüdyoda. Ee, ben nasıl olsa bir şey konuştum deyip kendini geliştirmeyen çok fazla arkadaşımız var. Bu her meslek için geçerli olduğu için bizim de mesleğimizde var elbette.
Al sana belge. Kabul et ya da reddet. Cehenneme hoş geldin. Geçen gün yangın alarmı aptallığın yüzünden çalışmış. Bunun için bir cezayı hak ettin. Cezana gelince...
Dublaj benim için hayatımın kısa bir özeti diyebiliriz. seksen sekiz yılında dublaja başladım. yirmi yedi yıl oluyor artık. iki bin on altıya giriyoruz, yirmi sekiz yıl oluyor. Hep seslendirme yaptım. Yaklaşık on bin film falan konuşmuşum. Geçenlerde bir arkadaşla hesapladık.